Aa, aa, lezzetli.
Oo!
Denemek ister misin?
Evet.
Ha? Şaka yaptım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Acı sos. <laughs> İşte acı sos. <laughs> Hmm. Hmm. <laughs> Aa,
Wow, lolipop ailesi.
aa,
Sarı. Sarı için kırmızı sos.
aa, çikolata.
Wow, kırmızı lolipop.
Aa. Ve çikolata.
Oo.
Aa, ben.
Bana, bana lütfen. Aa, evet, evet.
Aa,
Çok lezzetli.
yeşil.
Oo.
Yeşil sos.
Patlayan şeker.
Aa, patlayan şeker.
Patlayan şeker.
Aa, patlayan şeker bana.
Aa.
Aa, ben.
Aa.
Hmm. Hmm. Aa.
Oo. Aa.
Hmm. Ah.
Pembe. Pembe sosla. Aa. Oo.
Acı sosla pembe.
Aa.
<laughs>
Au.
O, o, o.
Oh. Hayır.
<laughs> Turuncu.
Aa.
Turuncuyla mavi.
Wow. Ve baharatlı sos.
Ah, ah. Senin için.
Oh. Hayır, hayır, hayır onu.
Hayır ben. Aa, hı, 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 leziz. Hı, hı. <laughs> Şaka yaptım. Şaka. <laughs>
Mor lolipop ve sarı sos.
Sarı sos ve kaka. <laughs>
Jelibon.
Jelibon.
Çok lezzetli.
Aa, büyük şekerleme.
Bana, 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 bana.
Benim, benim, benim. <laughs> Benim, benim oldu. Büyük şekerleme.
Wow!
Aa, lezzetli. Denemek ister misin?
Evet.
Aa, üzgünüm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Aa.
Bye bye.